Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir yöresel tatlılarımızdan olan un helvası tarifiyle geldim. Basit gibi görünen ama kıvamını tutturması oldukça incelik isteyen lezzetlerimizden birisi. Hemen yapılışına başlayalım. İlk önce şerbetini hazırlıyorum. Uygun bir tencereye 1,5 su bardağı toz şeker aldım. Eğer tatlı miktarını fazla seviyorsanız 2 su bardağı da koyabilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı süt ve 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Ocağın altını açıyorum. Şeker eriyene kadar şöyle birkaç tur karıştırıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Çok hafif şöyle bir taşım şekeri eriyip malzemeler birleşince, kaynayınca hemen kapatıyorum ve kenara alıyorum. Şimdi ununu kavurmaya geçebiliriz. Bunun için yanmaz yapışmaz bir tava kullanalım. Genişçe bir tavaya 125 gram tereyağını alıyorum. Toplamda 3 dolu yemek kaşığı da ediyor eğer tartınız yoksa. Üzerine tereyağı eridikten sonra bir çay bardağı 100 mililitre yani sıvı yağ ekledim. Ve yağ kızınca 1,5 su bardağı un ilavesi yapıyorum. Unu eleyerek koydum. Biraz kıvamı daha güzel oluyor bu şekilde. Topaklanması daha az oluyor. Eze eze ununu yağla karıştıralım ve kavurmaya başlayalım. Ocağın büyük gözünde kısık ateşte helvamı kavurmaya devam ediyorum. Toplam 20 dakika olacak şekilde hiç bırakmadan helvamı kavurdum. Gördüğünüz gibi kavruldukça un da inceldi, yağı unu ayrıştı. İstediğim kıvama ve renge geldi. Siz rengini istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Daha açık istiyorsanız 5 dakika öncesinden daha açıkken şerbetini ekleyebilirsiniz. Şimdi helvamın şerbetini veriyorum. Şerbet kenarda beklemişti. Çok hafif ılınmış. Elinizden geldiği kadar sıcak olmasına dikkat edin. Çünkü soğuk şerbet verirseniz helvanın hamurlaşmasına sebep olursunuz. Bu arada ocağım hala kısık ateşte yanmaya devam ediyor. Yavaş yavaş karıştırarak şerbetin tamamını unun üzerine boşaltıyorum. Ve kıvam alana kadar hızlı hızlı birazdan karıştıracağım. Tencereyi taşıyamadım tek elimle ve diğer elimden yardım almak zorunda kaldım. Şimdi hızlı bir şekilde karıştırıp şerbeti eşit şekilde una yedirmeye çalışalım. Yıllardır ben de bu şekilde yaparım bu ölçülerde ve gerçekten yiyen herkes tarifini almıştır. Helva toparlanmaya başladı. Ocağın altı da bu aşamaya kadar kısık şekilde hep açıktı. Şerbetini çekip kendini toparladıktan sonra ocağı kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yumuşacık kıvamda lokum gibi bir helva oldu. Mutlaka bu ölçülerle bir deneyin diyorum size. Bir kaseye bastırıp şöyle ters çevirdim. Ben tahinli seviyorum. Üzerine tahin, ceviz ve fıstıkla dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şöyle bir sunum hazırladım size. Şimdi iç kıvamını, dokusunu da göstereceğim. Yumuşacık lokum gibi bir helva oldu.
Yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun şimdiden. Denerseniz eğer mutlaka yorumlarınızı, sorularınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben bugünlük videomun sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.